Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Gol oyunumuza devam ediyoruz. Hadi. Ah be. Arkadaşlar, ben bu oyunu bayağı bir ilerledim. Siz yokken. Gördüğünüz gibi çok zorlaşıyor. Artık bunlara dokunursak. Ya Ronaldo, gelmeyeceksin işte. Ya Ronaldo, gelme. Ya Ronaldo'cum. Gelme diyorum ben sana. Gelmeyeceksin Ronaldo. Ya Ronaldo. Almayacaksın topu. Ronaldo'luğuna tüküreyim ben senin. Ya Ronaldo bak. Gitmeyeceksin oraya, tamam mı Ronaldo?
Strepsils Herbal Kara Mürveri dene.
Aslında Ronaldo'yu severdim, artık sevmiyorum ya. Hatta onun Speed gibi arkadaşı gibiydim yani. O kadar onu seviyordum. Şu anda ben oyunda mallık çıkartıyor. Zorluk çıkartıyor. Abi de yapsak bir. Ronaldo bak atıyorum. Oha. Güçlülük biraz işe yaradı. Oo, gol. Direkt geçelim. Bir yıldız kaldı, onu alacağım, alacağım, onu alacağım. Ondan kaçış yok. Hayır, iki para kaçırdık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle bir Ronaldo atalım. Adam kafayla bunu atsın. Burada bir gol atalım. Hazır mısınız? Ya la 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 la. Çok hızlı yapacağım bu sefer direkt. O kadar risk almayacağım direkt. Direkt o kadar hızlı yapacağım ki. Obada. O patladı. Acaba buradan atabilir miyim? Şöyle atayım. Yok, olmuyor. Ay. Lan Speed mi lan bu?
Man, this is crazy.
Lan. Hayvan mısın sen? Bayağı bir güçlüydü yani ses. View.
Şaka yaptım ya Speed. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen geç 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 geç. Ay. Hadi tuttu. Arkadaşlar ya. Tam bu sefer direkt Ronaldo atayım. Ronaldo. Tuttu tuttu. Ya. Ay. Ay ben sizin benim şansıma. Hayır. Anam. Oha lan. Tuttuk ve nasıl ya? Arkadaşlar şimdi ya hak yap. Bırakın. Ne demelik yani gerçekten. Ya bak. Al şunu. Alıyorsan Ronaldo al şunu. Hayır. Hayır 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 hayır. Ya sen yapacağın işe tüküreyim ben.
Don't worry.
Ya oğlum burada video çekiyorum. Reklam gelmesin artık. Premium'dum hani ben YouTube'da. Burada da premium'um şu an. Direkt aldık şunu. Bir kere de kalecimiz olsa bari ya, onu görelim. Hemen bunların. Aman ya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle yapalım. Ve bu.
Boğazın rahatsız değil mi? Strepsils Herbal Kara Mürveri dene.
Denemeyeceğim. Neyse arkadaşlar şimdi ben buna bakamam. Ya hakladık. Çok az kaldı. Oradaki iki altını alacağım abi. Alacağım o. İki altını. Birinci aldık. Sırada ikinci var. Alabilir misin? Alamazsın artık. Kaçırdık arkadaşlar. Ya flap yok mu?
İkinci aldık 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 aldık. Nasıl arkadaşlar şimdi? Tamamdır. Kolay oyun ya yine artık. Bu ne lan? Lemon Trongos. Hadi. Şu. Hoba şimdi tuttuk şunu. Hop. Tek vuruşta gol attık yani. Tekte yaptık bunu arkadaşlar. Yok. Neyse arkadaşlar çek. Ya hak. Yok. Hak. Hayır. Hayır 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 hayır. Ronaldo al bakayım. Ronaldo Ronaldo biraz daha iyi. Şöyle yapalım. Çok iyiyiz arkadaşlar ya. Direkt attık bunu. Bağladım. Hayır, çok az kalmıştı. Hayır ya.
Boğazın rahatsız değil mi? Strepsils Herbal Kara Mürveri dene.
Denemeyeceğim yine. Çünkü benim ağzımda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar buradan öttük. Mükemmel arkadaşlar. Sizin sayenizde bunu da başardık ya. Ya hak kusursuz. Tabii ki de kusursuz oğlum. Bismillah. Pointine ben seni. Ya Allah bismillah. Şöyle atıyoruz. Ronaldo al.
Hadi. Defans araya girdi, başlıyor. Mükemmeldi arkadaşlar ya. Bu arada 59 59 dakika ve 59 saniyelik bir videom var. Onu izlemeyi unutmayın. Gerçekten bayağı bir çılgınca. Uf! Ronaldo tut. Tamamdır. Bizimki aldı. Ronaldo şuradan gidebilirse al. Yetişemedin Ronaldo. Neyse, canı sağ olsun. Ronaldo. Boom. Yine Ronaldo attı ona. Hadi hadi hadi. Hadi. Aferin, şöyle at. Şöyle at. Şöyle at. Sen de böyle at. Bismillah. Şöyle at. Hadi at, at, atarsın sen bunu. Lionel Messi'den bile daha iyisin sen, tamam mı? Roma hayır ya. Ver parayı. Ne katıyoruz ki artık? Çok kolaylaştı. Gözlerimi kapalı bile
Çekici kokularla koyu renkli giysilerinizi yenileyen yeni Perwoll çiçek cazibesini deneyin.
Hayır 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 ya. Hayır. Şuradan direkt Ronaldo atsam ne olacak? Yok, Pele'yim. Bu da atıyor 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 atıyor. Ne yapıyor? Ronaldo al. Atarsın. Şu golü ve bum. Hayır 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 ya. Hayır ya. Bismillah. Çek şunları önünden. Haydi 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 hadi hadi. Al sana bomba. Hadi hadi, şarkısı çalındı.
Hadi. Artık paraya odaklanmıyorum arkadaşlar ya. Ne tuttu bu? Ya Allah. Ya bu sabahtan beri neden?
Taksiciler almadığı yolcuya tak çağır diyor.
Ben tak çağırmıyorum ki. Çekilin zaten. Ronaldo atmam gerekiyor. Al şunu. Tut kanka. Tuttuk. Evet. Al tut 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 tut. Hadi çok az. Hadi ya, hadi ya. Arkadaşlar şimdi yeni bir reklam geldi. Bu nasıl bir reklam ya? Futbolda dövüş mü olur birader? Ya arkadaşlar şimdi hadi bakalım, hadi bakalım. Ananı ananı. Ya hak. Gol.
Bu kumun bitmiş bakışı, bu da Getir Çarşı Pet Shop'larıyla kum siparişinin kolayı.
Arkadaşlar şimdi bu bölüme de geçeceğiz. Sonra videoyu kapatmam gerekiyor benim. Of. Son anda yani minnacık bir para kalmıştı, onu attık. Şimdi arkadaşlar görüşmek dileğiyle.